Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün sizlere e, ceviz kurabiyesi yaptım. E, onu göstermek istedim. E, ve de demiştim sizlere bugün evime gideceğimi. Bugün evime geldim. Çiçeklerimi göstereceğim yine sizlere. Bunları suladım. Çok güzel olmuşlar. Çok güzeller arkadaşlarım. Rengarenk açıyorlar, açmışlar. Çok çok tatlılar. Yine çiçek getirdim Beykoz'dan. Onları da e, diktim. Henüz toprakları az olduğu için e, onlara yine toprak alacağım bugün. Çok tatlılar. Her biri birbirinden güzeller. O kadar güzel açmışlar ki maşallah. Bakın arkadaşlarım. Çok tatlı değil mi? Çok güzeller. Yine burada da bir bundan var. Bir tane. Yine bir orkidem var. Kızım anneler gününde almıştı. Yalnız yaprak falan verdi. E, çiçek vermedi. Bilmiyorum verir mi? Ben bilemedim. E, çiçeği açınca, dökünce kesmek gerekiyormuş. Onu kesemedim. Bilmediğim için daha da çiçek açmadı. Yalnız yaprak verdi. İki kat yaprak verdi. Açar inşallah diyelim. Benim el emeğim. Ee, iğne oyasından pano yapmıştım. Onu göstereyim dedim. Ee, güzel olmuş mu arkadaşlarım?
Bir tane de e, çay, çay tepsisi yaptım. E, onu daha almadım. Onu çerçeveye verdim. Birkaç güne alırım inşallah. Yine onu sizlere gösteririm. Nasip olursa. Böyle arkadaşlarım. İnciğimin e, oyuncakları. Kendisi kendi evinde. Oyuncakları hem orada hem burada var. Hani götürüp getirmiyoruz. Her yerde bir oyuncağı oluyor. E, o Beykoz'da kaldı. Nasip olursa ben akşama gideceğim arkadaşlarım. Şimdiki diktiğim çiçek e, bu. Bunu da yeni e, getirdim bunları. Yalnız toprağı az olduğu için e, yine toprak e, alacağım bugün. Bunlara toprak ekleyeceğim. E, bu da tutarsa, e, bu çiçeğim de tutarsa, nasip olursa bunlardan üç çeşit çiçeğim oluyor. Olacak inşallah. Kurabiyem e, pişmek üzere. Bunu da şimdi e, alacağım. Tekrar başka koyacağım. Burada e, pişecek olanlar var. Bunları da pişirip tamamlamam gerekiyor. Nasip olursa. Onları da koydum arkadaşlar. E, piştiler. Yine burada tekrarı var. Tekrarını da yapayım. Sizler nasıl yapıldığını göresiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Buraya da çikolata düşmüş arkadaşlarım.
Güzel oluyor. Yani kahve yanına sunabilirsiniz. Ondan sonra e, işte bir misafiriniz gelince atıştırmalık güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlarım. Denemenizi tavsiye ederim. Kalıbı internetten aldım. Yalnız benim kalıbım çok az alıyor. Yani oyalıyor insanı. iki üç tane bundan olmalı. Olmayınca oyalıyor. on iki tane alıyor çünkü. Çok olsa tez hemen bir pişimde pişebilir. Yani uğraştırmaz bizleri. Siz isterseniz iki üç kalıp alabilirsiniz. Çok basit ve pratik. Masrafsız, yani masrafı da yok. Tadı da güzel. Bu da verelim fırına. Bismillah. Verdim fırına. Nasip olursa. Bu da pişsin. Bu kadar kaldı. Benim e, kalıba on iki tane gidiyor. on iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Yani iki porsiyon e, koymam gerekiyor. Burada da e, pişenlerim, işte hazırladıklarım var. E, böyle arkadaşlarım bunlar. İçine e, Nutella, la sarelle işte neyse vesaire dolduruyorsunuz. Ondan sonra böyle doldurduktan sonra e, içine fındık da koyabilirsiniz. Yani karışımın fındık, ceviz koyup bu şekil yapabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ee, belki akşama da incimle e, videolar atabilirim. Belki de ben gidene kadar uyuyabilir. Eğer uyursa yarın bir şeyler paylaşırım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlarım.